Gerek Ege ve Trakya'dan, gerekse Anadolu'dan, İran'dan gelen düşüncelerin burada harmanlanıp Börklüce toplumuna biçim veren bir düşünce olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Nitekim Bedrettin Trakya'ya geçtiğinde orada ona e, sosyal taban oluşturan halk kitlelerinin pek çoğu eski e, komünalci Hristiyan mezheplerinden gelen halklardır, Katarlardır, Bogomillerdir. Büyük ölçüde Bektaşileşmiş Hristiyan halklardır. Onların köylüleridir, onların yoksullarıdır ve Bedrettin'in o e, sosyal tabana dayanma e, isteğiyle Börklüce'nin burada söyledikleri birbiriyle uyumludur.